ErginoAe.
Sağ kolun oynuyor.
Merhaba arkadaşlar, ben ErginoAe.
Ben de oynarım kralı.
Bugün ne oynuyoruz Kayra?
Kemik kırma oyunu oynuyoruz.
Abi of. Of.
Arkadaşlar siz de biz oynadık. Aklımıza gelmedi video çekmek.
Kayra, ben çok pis düşüyorum. Ay.
Ergin bir video çekelim diyor arkadaşlar.
Oo. Kayra beyin kanaması geçirdi benimki.
Ben bir domates sana sattım.
Arkadaşlar oyun çok zevkli. Aga ben bir atlayışımda neredeyse 50 bin alıyorum. Kayra sen benim dünyaya ne zaman geleceksin?
Geliyorum bekle.
Abi yine çok pis düşüyorum. Yine çok pis düşüyorum. Ay. Ay. Kayra benim ekran parladı. O çığır sesi çıktı. Bir de bulandı. Ay şey oldu işte. Neydi Türkçe?
O zaman kafayı çok fena vurdun.
Aga aynen. Aga ben bir atlayışımda neredeyse 30 bin para alacağım. Atla.
Bir şeyler oldu şu an kafama bir şey oldu. FPS mandaydım. Telefon işte.
Çok fena düşeceğim. Oy. Çok fena düşüyorum.
Oyun ödül. Vurdum kafama.
Benim kafa çok pis gitti Kayra, sen ne diyorsun? Ay. Ay. Ben dünya değiştirdim lan. Nereye gittim?
Ne oldu?
Aga ben atladım, diğer dünyaya geçtim. Buranın ikinci level'ı da var, ikinci dünyası, oraya geçtim. Atlayınca. Yani oraya kadar gittim.
Ne yaptın?
Şu var ya, havai fişek gelse var ya. Kayra benim dünyaya gel.
Benim 2 dakika sonra açılacak.
Ay eyvah. Arkadaşlar izleyin şimdi. Ah. Of. Kayra ben kafayı çok pis vurdum. Ay. Aga benim ekran yine hem ışık oldu hem bip hem de bulanıklaştı.
Atladım.
<gasps> Abi. Kayra sen kaçıncı dünyadasın aga?
Bir alt dünya benim senin. Hadi be, kafayı vuramadık.
Abi şu fişek gelse çok iyi olacak.
Çok pis düşüyorum Kayra.
Ne?
Çok pis düşüyorum. Hiç kimse tutamaz beni.
Bak, Dark Team diye bir şey var.
Ay.
O ne?
Arkadaşlar ben nereye gittim? Ay. İkinci dünyaya geçip duruyor benim karakter.
Oo, ekran karardı. Bir şeyler oldu. Hadi taşı çarp.
Aga ben öyle bir atladım ki oyunun açığına gittim lan.
Of.
Oyunun kapalı alanına, oyunu tam şey yap.
<laughs> Aa, bir tane Royce diye bir tane kızla atladık.
Aga
Royce muydu adı neydi? O.
Kayra aga sen bir benim dünyaya gel. Çok eğlenceli. FPS moduyla atlayacağım.
Abi FPS moduyla atlayınca hiçbir şey anlamıyorum ben. O yüzden öyle atlamıyorum.
Tamam ben de atlayayım. Kayra ben yine çok pis düşeceğim.
Sen hep FPS moduyla mı atlıyorsun?
Ben çok pis gittim oğlum. Aga ben öyle bir...
Ergin.
Hayır aga. Ben öyle bir gidiyorum ki.
Ben senin dünyanın bir alt şeyinden at. Of.
Aga kaç paran var senin?
Dur bir saniye. 236.
Oğlum benim dünyaya gel aga.
Büyük dünyayı biriktiriyorum.
Aa, oo. Çok pis kafaya çarpıyorum ben. Oy.
Bir FPS modunda atlayayım.
Kumun içine gireyim.
Atladık gidiyoruz.
Aga bak beni seviyorsan.
Çok fena gidiyoruz.
Aga bak beni seviyorsan bizim dünyaya gel. O kadar eğlenceli ki bizim dünya.
Aga bir üst dünyaya sen de kaz aga.
Aga ben zaten oraya kasıyorum.
Orada daha fazla para veriyor ondan.
Aga ama bizim burası çok eğlenceli, gelmen lazım. Abi. Of. Ay. Kayra.
Efendim.
Biz bu videoyu yayınlamasak mı?
Neden?
Oğlum çok pis görüntüler var lan.
Aga ne olacak?
Bir şey olmaz. <laughs>
Şu anda bir şeyler oldu ama ben de anlamadım.
Ay.
Biraz yukarıya çıkalım, öyle atlayalım.
Of. Aha, Kayra benim havai fişek de geldi, benim işim bitti.
Aa, bana da geldi. Attım. Aa, bir şey oluyor. Oh, ekran boyunca bir şey oldu.
Ben şimdi çok pis atlayacağım aga. Eyvah.
Yere düştüm. Dalda asılı kalıyordum az daha.
Ben o kadar yukarı gittim ki. Dünyayı göremiyorum lan.
Ne?
Ben nereye gittim ya? Havai fişek yazık oldu.
Neden boşa mı gitti?
Aga suya atladım, suya suya.
Ya çok kötü, ben de senin birliği. Öyle oldu bu. Çok kötü.
Of, çok pis atladım.
Ben ağaçta asılı kaldım.
Aga bence bizim dünyaya gel.
Ergin ağaçta çok fena asılı kaldım.
Ay ay ay. Of. Ya yine oyunun dışına çıkıyor benim karakter. O kadar kötü. Al. Of.
Atladım. Çok fena gidiyorum.
Ne kadar paran var aga?
Şimdi birazdan diğer dünyaya geçeceğim.
Benim 217 bin.
İyi. Şu an helikopter gibi dönüyorum. Helikopterin pervanesi gibi. Çok fena bir şey atabilirim. Of.
Aga ben atlayınca. Kayra sen hangi dünyadasın?
He?
Sen hangi dünyadasın?
Şimdi diğer dünyaya geçeceğim birazdan.
Geçtim.
Aga oraya bak, Uludağ'dasın.
Aga. Hatta ben burada biraz çıkarım, bunun bir üstünden atlarım. Ah, düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Aa, baraya soktum yani, şu an gidiyorum işte böyle. Atla ben.
Ben yine çok pis düştüm. Burada
Oğlum bu Uludağ çok.
Aşağı burada bir gideriz aga.
Oha!